Hayri, biz sana şaka yaptık, gerçek notun o değil.
Ne peki?
Bizim bakkala gel, beraber bakalım.
Tabii efendim.
Kamil, senin ortalamana da bakalım.
Hı, vay arkadaş, ha, ne yapacağız şimdi?
Dur dur dur. Babam şifreyi buralara bir yere koymuştu.
Buralara mı? Yani affedersin de baban da devlet sırlarını saklayacak derecede güvenliğe dikkat ediyormuş.
Ama karışık şifreler yazınca unutuyor.
Tamam tamam hadi neyse neyse. E, gir şifreyi.
Yok artık.
Eh, tamam ha, bitti gitti.